Her şeyi duydum. Şurada bekledim, dinledim.
Ergun açıklayabilirim.
Enişte tipim değilsin.
Hiç duymadın, görmedin, bilmiyorsun, tamam mı?
Ben ablama bunu yapamam enişte.
Nasıl yapamazsın ya?
Ben yalan söyleyemem enişte.
Nasıl söyleyemezsin oğlum? Zor durumdayım lan.
Enişte benden bunu bekleme.
200 lira.
Şov yaparım. Abartma. Enişte 200 lira daha ver. Selamı sabaha keseyim seninle.
Tamam ya şey yok. Buyurun oturun, ayakta kaldınız lütfen.
Hikmet Mutfak.
Baba baba baba.
Siz nereden gördünüz de istiyorsunuz acaba?
Efendim biz internette gördük geldik.
Ya sana kaç kere dedim şu chat sitelerine girme diye. Anne chat mi kaldı bu devirde, saçmalama.
İlan verdi de kızım internete, ondan bahsediyorum.
Bir de ilan mı verdin Pınar? Kendiniz için düşünecek haliniz yoktu herhalde.
Yo, kendim için de düşüneceğim zaten ileride çünkü ben biraz hor kullandım bizimkini yani.
Aa,
Evet.
Bizim oralardan da baktık ama içimize sinen olmadı.
Ha, başkalarına da baktınız yani.
Baktı tabii canım, hatta birkaç yere kapara bile bıraktık.
Balkonlar da biraz küçükmüş.
Anne. Aa.
Yalnız arka taraf bayağı geniş.
Aa.
Bir boya badana istiyor tabii değil mi baba?
Ya biraz makyaj yapmıştım ama.
Efendim ama bir elden geçmesi şart canım, o belli yani.
Baba depreme de dayanmaz bu ya. Bir darbede yıkılır vallahi.
Kızı zorla evlendiriyorlar sonuçta.
Aa, kızınız evleniyor mu?
Evlenmiyor.
Nasıl ya? Siz Pınar'ı istemiyor musunuz?
Veriyor musunuz?
Parayla mı satın alacaksın?
Ya neyle alacağız?
Ya abla ayıp ayıp ya, yaşından başından utan bari.
Ya ne oluyor ya? Biz her şey anlaştık ya biz.
Oo Hikmet amca. İyi tamam lan, ne veriyorlarsa iki katını veriyorum ben.
Biz 500 bin veriyoruz.
Pınar sen bilirsin.
Arsasını satar öderdik bir adam.
Ya olur mu öyle şey ya? O senin malın.
Ya senin malın benim malım mı var? Biz aileyiz.
Enişte, Allah belanı versin, çok duygulandım. Şunun 100 lirasını geri vereyim ben sana. Ha?
Başlıyor şimdi mutfakta.